Hadi bir el sallayalım şöyle. Evet sevgili Yozgat TV izleyicilerimiz, çekimlerimiz, röportajlarımız, tanıtımlarımız devam ediyor. Bugün yine farklı bir köydeyiz. Neredeyiz? Tabii ki Yozgat ilimiz Çayıralan ilçemizin Menteşe köyündeyiz. Menteşe köyü halkımız şu anda neredeyiz muhtarım? Burası neresi?
Aşağı caminin altı.
Aşağı caminin altındayız. Yine misafirimiz de var. Mahmut abi de gelmiş. Biraz sonra Mahmut abiyle de inşallah sohbet edeceğiz. Öncelikle mikrofonu muhtarımıza bir verelim. Muhtarımız önce kendini bir tanıtsın.
Sevgili izleyiciler, ben Çayıralan Menteşe Köyü'nün muhtarı Necip Halıcı. Şu an aşağı caminin altında toplanmış bulunuyoruz. Köyümüzü tanıtım için arkadaşlarımız geldi, Yozgat TV. İnşallah köyümüzü bir tanıtacağız herkese. Ona göre bir şey yapacağız. Nedir? Tanıtım yapacağız. Allah nasip ederse biz Menteşe Köyü olarak herkes Menteşe Köyü'nün ne yaptığını, ne ettiğini bilsin. Biz bunun hedefindeyiz. Şu an komşular hep ki burada yaklaşık 25-30 kişi var. Bunların içinde inşallah buraları tanıtıp sizlere belirteceğiz gereken şeyleri.
Evet, muhtarım biraz da Menteşe köyünden bahsedelim. Şu anda nüfusun ne kadar, seçmen sayısı ne kadar da, yine gurbetçisi yüzde kaçı gurbette, kimler buralarda?
Şu an 350 seçmenimiz vardı nüfus olarak.
Evet.
Tabii ki kış döneminde biraz gidiyor, birazı kalıyor. 250 civarında var şu an gene tekrar köyümüzde kalanlar. Köyümüzde yapılacak şeyler, köyümüze ne gerekiyorsa inşallah biz bunun peşine düşeceğiz. Her zamanki gibi. Biz bu köye muhtar seçildik. Ağız arkadaşlarımla beraber, köyümüzün vatandaşıyla beraber köye ne gerekiyor, ne yapmamız gerekiyorsa biz onun peşine düşeceğiz.
Evet.
İnşallah onu da sonuna kadar bu önümüzdeki 4 yıl içinde, 5 yılı da biri gitti, 4 yıl içinde ne gerekiyorsa yapacağız köyümüze.
Peki muhtarım, geçen dönem içerisinde muhtar olduktan sonra 8 ay içerisinde köyde ne gibi hizmetler yaptın ve bundan sonraki kalan 4 yılımızda Planında, programında köye ne yapmak hizmeti olarak planım var?
Köyümüzün yaklaşık 7000 metrekare kilit taş döşedik. İşte bu oturduğumuz yer normal caminin altıydı. Böyle kullanılmayacak bir şekildeydi. Kullanılacak şekilde getirdik. Burayı yemekhane yaptırıyoruz. Böyle toplantı odası oldu. Şimdi de Ramazan aylarında inşallah her gün bu köyde bir yemek vereceğiz. Burada hepimiz beraber, komşularla beraber, dışarıdan gelen misafirlerimizle beraber. Önümüzdeki yıllar içinde de köyümüzün gerekli şeylerini köy büyükleriyle, halkıyla görüşeceğiz. Ona göre bir plan proje içinde ağız arkadaşlarımızla beraber kısmet olursa devam edeceğiz. Ne gerekiyorsa, köyümüze zaruri olan bir şey varsa onu köy vatandaşıyla paylaşıp onu uygulayacağız inşallah.
Evet, yine muhtarım şu anda gelen misafirlerimiz var, köy sakinlerinden. Şöyle bir bunları böyle bir tanıtalım. Biraz sonra da mikrofon tutacağız kendisine. Baştan başlayalım. Kimler şu an burada?
He. Şu an Mutlu Akdoğan, yanımda Ağza, Ebu Bekir Fidancı, o da Ağza. Mahmut abim zaten konukların gülü, Mahmut Gülsever. Osman Hamurcu, o da birinci ağzamız. İsrafil Coşkun, köy vatandaşımızdan. Tahsin Temel, Taci Şaylan, bunlar köy vatandaşından. Adil Karademir amcamız, o da köy vatandaşımızdan. Mustafa Özer, Ümmet Baba Yiğit, Orhan Şen, Yılmaz Kargı, Mustafa Şaylan, Osman Kırımlı, Hasan Azmaz
Hasan Asmaz Gazimiz.
ve bir gazimiz var burada, Hasan abi. Hasan Azmaz. Yusuf Öz. Açık mı kameramız?
Şu an açık, giderken mesela önce evleri söyleyebilirsin.
He. Bura aşağıya camimiz.
Burayı bir daha.
Şu sağ taraftaki ev Yusuf Altıntaş'ın evi.
Nerede Yusuf abi, nerede?
Yusuf İstanbul'da kalıyor.
Ona bir selam gönderelim şöyle.
Yusuf Bey, selamun aleyküm. Nasılsın kardeşim? Senin evi çekiyoruz. Bura Mehmet Akkuş'un evi. Kendi burada. Sol taraf Arif Aydın.
Önce sağ tarafı say, dönüşte de sol tarafı yapalım.
İki öbür taraftan geleceğiz ya. Neyse böyle dolandırarak çekerseniz kamerayı herkes evini...
Ben zaten çekiyorum, sen anlat muhtarım.
Ha, Hüseyin Aydoğan'ın evi. Mustafa Menteşe'nin evi bura. Rahmetli oldu Hurşit amcamın evi.
Muhtarım, özellikle gurbette olan kişileri böyle anlatırsan adamlar evlerini görmek isterler.
He. Şıvgın bakkaliyemiz soldan abi.
Sola mı dönelim?
Şıvgın bakkaliyemiz. Sol taraftaki ev İsmail Can'ın evi. Kendi Muğla'da. Muğla'daydı değil mi?
Yok.
Yalova'da.
Yalova.
Yalova'da. Ona da selamlarımı söylüyorum.
Köye parke taşı ne zaman döşendi, nereden başlanıldı muhtarım?
Şimdi kısım kısım yerlerde döşeli. <clears throat> İnşallah oraları hep beyan edeceğiz. Tam önümüzde buraya kilit taş döşendi bu mahalleye.
Sağa mı dönelim, sola mı dönelim?
Direkt yok, sağdan gideceğiz.
Direkt karşıya mı?
Sağdan gideceğiz. Şurayı bir çekersek kilit taş döşeli olan yer burası.
Evet.
Karşı.
He, karşı. Sağdan gidelim abi.
Asfalt.
Asfalttan gidelim. Köyümüzün ilk girişine geçelim. Bura Çayıralan yolumuz, konuklar tarafına giden. İleriye doğru Sarıkaya yolumuz. Osman Akdoğan'ın evi. Duran Akdoğan'ın evi. Kendisi İstanbul'da kalıyor. Selamlarımı sunuyorum.
Evet, soldaki evler kime ait muhtarım?
Soldaki evler Osman Akdoğan'a ait.
Nerede kendisi, ne işle uğraşır?
Kendi burada reçberlikle uğraşıyor.
Çoluğu çocuğu var mı? Çocukları nerede?
Çocuklar okuyor. Bir kızı, iki oğlu var. Karşı tarafta muhtarın evi. Ben önce Allah'ın sonra benim, Necip Halıcı'nın. Mehmet Oral'ın evi. Yamin Atik'in evi. O karşıda muhtarın evi.
Alıyor alıyor.
Efendim. Gidecek o tarafa da gidecek. Tamam. Kamera.
Sağ kulağım duymuyor muhtar, sol kulağıma söyle.
Tamam.
Ha?
<laughs> Bizim evden tarafa mı tutuyorsun diye işaret ettim de.
Ha ha. Kamerayı
Şurayı söyledim.
Evleri tanıtıyoruz ya.
Sağ sol tarafı çekiyorum muhtarım.
Evet.
Şu evi söyle.
Burada Hüseyin Oral'ın evi <clears throat> rahmetlik oldu. Direkt gidiyoruz.
direkt mi gidiyoruz?
Evet, direkt gidiyoruz. Buradan köyümüzün girişi olacak inşallah. Şu çeşmenin oradaki çeşmeyi yaptıran da rahmetlik oldu, Hüseyin Hamurcu.
Çeşmenin oradan döner.
Allah cennet mekan etsin.
Hüseyin abiden bahset kendisinden biraz, rahmetliden.
İyi bir insanıydı. Fransa'da çalışıyordu. Fransa'dan emekli oldu geldi. Bütün kazancını buraya, sağ tarafa girelim Davut Bey. Kazancını böyle yerlere, hayırlara verdi. Allah cennet mekan etsin.
Bayrak yırtılmış mı muhtar, bir yenilesek mi bayrağı? Görsek
Yenileyeceğim abi. Bayrağı da TEDAŞ'ın arabasının gelmesi gerekiyor.
Tabelamızı mı çekiyorsun?
Menteşe tabelamız burası da yeni yaptırdım.
Bu tabela ne zaman yapıldı muhtarım? Kim yaptırdı?
3 ay oldu. 3 ay oldu yapılalı. Yeni yaptırdım. Eski tabelamız biraz şeydi, hurda olmuştu. Onu attık.
Evet.
Buradan kilit taşı başlattım. İşte muhtarlığım dönemimde. Buradan başlattım. Köyün içine doğru döşedim. Ona doğru gideriz. Ona göre yaptığımız yerleri inşallah sizlere beyan ederiz.
Evet, sol taraftaki mevki bağlar mı? Gaysılık mı?
Evet.
Neresi orası?
Evet.
Orayı bir anlat bakayım. Ne diyorsunuz oraya?
Dere tarla.
Sol taraf bu dereye dere tarla derler. Dere tarla olarak geçer.
Mevki olarak.
Şu zalim gurbete geldim gel. Tanıyıp gel.